Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle elli abone özel saçımı kazıtacağım.
Başlıyoruz. Evet, seni böyle bırakacağım.
Hayır. Tüpten kazıyacağım.
Böyle güzel bence, böyle dursun.
Böyle, böyle daha yakışıklı oldu.
Hayır. <laughs>
Gerçekten çok imaj oldu.
Ah.
Şöyle. Bence böyle güzel.
Hayır.
Değil mi?
Değil. <laughs> Arkayı da. Kazıyacağız tüpte. Öyle denildi.
Bence bir hafta böyle gez, ondan sonra tüm kazıyalım.
Hayır, takipçilerimize sözümüz var.
Yazık sana gitti saçlar.
Çok uzun değildi zaten.
Ağlama yeter.
Ben bu saçları bir ay uzattım be. Ama da varmış çok az zannediyordum. Evet arkadaşlar, Kikirdekler Ailesi çok hızlı büyüyor. yüz abone olursa yüz abone özel şarkı çıkartacağız. Kamera arkasındakiler de çok istiyor herhalde. Öyle bir bakışlar var ki.
Kalmadı değil mi? Aa. Geldik asıl konuya.
Köpüğü alalım. Köpüğü alalım.
Hayır. Kesmeyeceksin değil mi?
Keseceğiz, sıfıra vuracağız.
Hayır. Kafayı direkt yani.
Yok, kafayı direkt kesmeyeceğiz canım.
İstersen beyni al oradan.
Yüz abone olunca kelleyi götüreceğiz.
Ama elbise de battı ya.
Olsun, bıcı bıcı yapacaksın zaten.
Aa, elbise sürmese.
Sakin.
Elbisen zaten mahvolmuş.
Bu kadar stres olma.
Ama niyeyse oluyorum. Elim ayağım titriyor.
Sen bize doğru bir baksana. Aa, çıkmıyor.
Çıkmıyor mu?
Yok.
Çıkıyor mu? Aa, acıyor. Ay. Aa.
Acıyor mu?
Az.
Yumuşamadı ya.
Uf, kenarlar acıyor. Heh, yukarıdan. Aşağıdan. Yer misin?
Güzelim saçlar gitti.
Dur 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 sana bir daha.
Oluyor mu şu anda? Başım başına acımasın.
Artık Furkan şapkayla gezecek.
Çok çok iyi.
Bizde var. Anne hazır saçlarını almışken kaşlarını da al.
Yok, kaşları vermem.
Kipriklerini de.
<laughs> Yok.
Kiprikleri.
En azından Recep İvedik'e benzemiş olurum. Ye ya ye, çok güzel. Harbi diyorum. Seveceğim bunları. Bunları bir ay biriktirdiydim. Çok az diyordum. Çokmuş. Aynen. Niye gelmiyor? Geliyor mu?
Anne biraz bastır.
Kesmiyor. Şey çok.
Öyle değil, şuradan kılıç getir.
Anne hatırladın mı?
Oluyor mu?
Böyle azıcık.
Azıcık dene.
Anne biraz bastırsana.
Aynen bastır biraz.
Anne saçına sürseyle kulağına da Furkan tıraş köpüklü kaldı.
Niye?
Geçmiyor.
Yemin et. Bastır.
Bak bastırınca geçiyor. Geçti.
Geçti mi?
Ama sadece bir taraf. Ora gitti. Furkan'a gitti.
Yemin et.
Furkan keşke kestirmeseydim.
Çok mu kötü gözüküyor?
Yok. Yok.
Sadece kulak arkası açıyor. Heh, al al. Sıkıntı yok. İşte at.
Furkan ellerini de hep kalın.
Çok inat saçları. Vallahi şey yapmıyor, kazınmıyor.
Furkan saçları bayağı bir kalınmış.
Sert. Çok sert.
Anne bir elini çeksene. Acıyor mu?
Az kulak arkası acıyor sadece.
Bence videoyu bitir. Devamını.
Hiç hareket.
Arkadaşlar biz bir bitirelim, son halini, son halini gösteririz biz.
Evet arkadaşlar. Son durum. Alkış! Evet arkadaşlar, elli abone özel saçımı kazıttırdım. Yanında çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Kan like, like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.